Argi T V'den herkese merhaba. Ee, yine takviyelerle ilgili çok önemli konuları yine uzman ağızdan dinleyeceğimiz yeni bir programda beraberiz. Bugün yine yanımda çok sevdiğim arkadaşım, aynı zamanda e, ilacın, takviyenin, vitaminin ustası Eczacı Gamze Eser var. Gamzeciğim hoş geldin.
Merhaba Sanemciğim.
<laughs> Nasıl?
Çok teşekkür ederim öncelikle bu nazik davetiniz için. Çok keyifli bir ortam. Ee, evet, gerçekten çok mutluyum.
Ay, çok mutlu olduk. Biz de seni ağırlamaktan iyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Ee, biz de böyle çok mutlu oluyoruz. Özellikle he, bir eczacı gözüyle, bir hekim gözüyle takviyelerle ilgili biliyorsun takviye konusu artık bir e, muamma, bir kaos.
Dipsiz kuyu diyelim. Evet.
Evet, dipsiz kuyu. Dolayısıyla doğru ağızdan, e, doğru şekilde kesinlikle kuyudan en doğru bilgileri çıkartıp tüketiciyle buluşturmaya çalıştığımız e, böyle bir seriye başladık hep beraber.
<laughs> Bu kuyudan doğru bilgileri çıkarmamız gerekiyor. Evet.
Ben de çok mutlu oluyorum ki arkadaşlarımı dinleyebiliyorum, onları tüketiciye e, iletebiliyorum, ulaştırabiliyorum.
Evet.
Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Ne güzel ki beraberiz.
Evet. Biz de bu gerçekten girişimden dolayı Argi T V ve Argivit ailesinde özellikle teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ay, çok teşekkür ederiz. Ne kadar naziksin.
<laughs>
E, bugün özellikle işte e, okul döneminde çok fazla kullandığımız, keza pandemiden sonra çok popüler olan e, ama üzerine yani tonlarca belki de haklı haksız, doğru yanlış bir sürü bilginin olduğu omega üç konuşalım istiyorum.
Evet. Evet.
Özellikle eczanede tahmin ediyorum sana da çok fazla danışan omega üç soruyor.
Tabii, tabii.
Ee, orada özellikle hani hangi hasta grupları, hangi tüketici grupları senin primer olarak e, önerdiğin, mutlaka kullansın dediğin hangi gruplardan özellikle bahsetmek mümkün? Oradan başlayalım.
Ee, çocuk popülasyonu ve hani altmış beş yaş üstü dediğimiz, e, evet.
Hı hı. Hı hı. Yani hem aslında çok, yani baştan sona kadar böyle geniş bir şeyi kapsıyor gibi gözüküyor.
Evet, evet, geniş bir yelpazemiz var.
Hı hı.
Tavsiye alanımız yüksek tabii ki. Omega üçün çünkü hani yediden yetmiş yediye dediğimiz bir kullanım alanı var.
Hı hı. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Ee, korkmadığımız, aslında çok fazla endişe etmediğimiz bir takviye kullanım anlamında.
Hı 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 hı.
Riskleri e, bazı hasta gruplarında tabii ki var. Hani kan sulandırıcı kullananlarda hani özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tabii, ona dikkat etmek gerekiyor. Hı hı.
Onun dışında güvenli bir takviye aslında.
Hı hı.
Ee, ve esansiyel olduğu için, vücudun üretemediği bir şey olduğu için mutlaka dışarıdan alınması gerektiği için.
Hı hı. Mutlaka.
Ee, şu an günümüz koşullarında da omega üçe sağlıklı bir şekilde yiyeceklerle ulaşamadığımız için takviyelerle alınması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Hı. O yüzden sen de sık sık öneriyorsun.
Evet, evet, eczanemde en çok yer verdiğim, en çok anlattığım, doğruluğunu, doğru yönlerini anlatmaya çalıştığım en başlıca takviyelerden evet biri.
Evet. Değil mi? Raflarda en çok yer alanlardan bir tanesi. E, tabii balık anlamında yani dediğine çok katılıyorum. E, çok fazla konuğumuzla da aynı şeyi konuştuk. Şu anda balık tüketimi hem istediğimiz oranda değil, tüketiciler de hep biliyorsun işte omegayı ben balıktan alıyorum dediği vasatta aslında orada bahsi geçen bir standart tabletteki omegayı alabilmek için belki de kasayla balık tüketiyor olmak lazım ki bu bizim açımızdan mümkün değil.
Evet, evet. Tabii ki. Her balıkta olmuyor biliyorsun ki.
Ki her balıkta da dediğin gibi aynı oranlarda yok.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla orada mesela bir öneride bulunurken omega biliyorsun hani oksidasyona müsait, tadı kokusu çocuk açısından kullanımı çok e, zorlayıcı olabiliyor bazen.
Hı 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 hı.
Senin için orada en önemli belirleyiciler neler oluyor önerirken?
Şimdi iki grupta farklı tabii ki şeyler var. Hani, e, yaşı büyük olan Hasta ya da işte danışan portföyümüzde farklı, e, şeyler öneriyoruz.
Hı hı.
Çocuklarda, e, özellikle önemli olan tabii ki ilk karşımıza çıkan şey tat konusu, tat ve koku konusu.
Doğru. Hı hı.
Hani hepimizi zamanında zorlayan, e, evet çeşitli markaların o böyle hani koca şişelerini bitiremeyip de kokuttuğumuz şeyleri, ama o günler çok şükür geride kaldı.
Mutlaka. Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz hani Argivit ailesiyle tanıştığımızdan beri omega kokusunu, artık balık kokusunu özlüyoruz diyebilirim yani gerçekten.
İyi, ne kadar güzel. Yani koku ve tat anlamında orada o avantajı yakalayabilmiş olmak.
Bu şekilde geri dönüş alıyoruz.
Çünkü çoğunlukla aslında belki tüketiciye o ürünü verebiliyoruz.
Evet.
Belki alıp evine götürüyor, satın alıyor ama eve götürdükten sonrayı takip etmek ya da gerçekten tükettiğinden emin olmak da çok mümkün olmuyor bazen.
Evet. Evet.
E, o takviyeden de dolayısıyla sadece tüketicinin evine kadar gitmiş olmak değil, kullanımının tam olarak yapıldığını bilmiş olmak aslında.
Tabii ki faydasını, yararını da sağlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yani bize geri dönüşler genelde bazen şöyle oluyor. Alıyor mesela üç ay boyunca oda sıcaklığında, hatta oda sıcaklığının üzerinde bir koşulda saklayıp sonrasında getirip benim çocuğum bunu hani içemedi, kokusu daha iyi bir şey var mı falan dediğinde hani biz ama hani çocuğunuzun normal koşullarda işte günde beş milimse on milimse yaşına göre kullandığında normal şartlarda bunun maksimumda iki ayda bitmiş olması gerekiyor şeklinde bir açıklama yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru, doğru, doğru.
Hani kullanım süresini aslında biz hastaya, danışana verirken de e, belirtiyoruz. Yani bunu iki ay, üç ay oda sıcaklığında ya da yaz ortamında, hani sıcak memleketlerde hele daha da kısa sürelerde belki kullanacağı zaman, evet bir <laughs> eş tutumundan Adanalı olarak aynen kesinlikle dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Bir Adanalı olarak sen özellikle buna, evet, sıcak, doğru, eş durumdan Adanalı olarak sıcak memleketlerde özellikle daha çok dikkat edilmesi gerektiğini. Hı hı.
Ee, onun dışında dediğim gibi çocuklarda ya, e,
E P A'sına, D H A'sına tabii ki mutlaka en çok ona bakıyorsun.
mutlaka.
Oranların iyi olması tabii önemlidir tahmin ediyorum.
Evet, evet, tabii. Tabii, ha, E P A D H A. Hani çocuklarda biraz daha D H A yoğunluklu.
Hı hı.
Yaşça büyük hastalarımıza biraz daha E P A yoğunluklu veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Son dönemde şimdi sınavlardan da bahsettik ya demin. Ee, özellikle işte dikkat eksikliği, konsantrasyon sağlamak adına tabii pandemide de çok zor zamanlar geçirdik. Evden derslere bağlandı çocuklar vesaire.
Evet, evet.
Dolayısıyla oralarda kullanımda artık biraz kırmızı yeşil reçeteli ürünler de o konuda dikkat eksikliğinde sık kullanılıyor. Artık maalesef mi demeliyim, e, işin gerçeği bu mu demeli, demeli ben de bilemiyorum.
Evet. Evet, ne şükür ki diye demeliyiz. Evet, doğru.
Ama en azından yazın bu, bu ürünlere de ara verildiğinde yine sen de yazın hani, e, böyle bir şehir efsanesi bazen omegalarda oluyor, işte yazın ara verelim, işte kullanmayalım gibi.
Sorma. Evet.
Hani bu, bu konudaki fikrin hani bilimsel bir şeyi olmadığını hani birlikte biliyoruz ama yine de o fikrini de tüketiciyle paylaşmak adına soruyorum.
Kesinlikle. Evet.
Yazın bırakılmalı, ara verilmeli gibi, e, ön, şeylerle gelirse, öngörülerle gelirse bir tüketicinin ona neler söylüyorsun genelde?
Şöyle, şimdi omega dediğim gibi başladı. Esansiyel bir yağ asidi.
Evet.
Vücut bunu üretemiyor.
Hı hı.
Mutlaka dışarıdan alması gerekiyor. Vücut bunu üretemediğinde nelerle karşılaşıyor? Aslında bunu konuşmak gerekiyor. Yani o yazın işte Mayıs'ta bırakıyoruz belki ya da bırakanlar bırakıyor.
Hı hı.
Eylül'de başlıyorlar. O Mayıs-Eylül arasında vücudumuzun nelere ihtiyacı var?
Hı hı.
Ee, bir kere zaten biliyorsun hani e, nöronların üzerinde çok büyük etkisi var omega'nın.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında cilt bariyerini güçlendirmede etkisi var ki yazın buna en çok ihtiyacımız olan dönem.
Ki güneş değil mi? Yazın en çok cilt bariyerini en çok yazın zorluyoruz aslında baktığında.
Evet, nemsizlik yaşıyoruz, ciddi bir su kaybımız var, e, su kaybına bağlı ve egzersizle oluşan bir ciddi bir inflamasyonumuz var vücudumuzda.
Tabii. Hı hı. Doğru.
Ödem tutan bir sürü insan var. Biz bu dönemde kesinlikle.
Fiziksel aktiviteler aslında yazın okul e, ara verdikten sonra çocuklardaki veya aslında ara e, teenage dönemindekilerde de çılgın bir fiziksel aktivite başlıyor.
Tabii tabii. Fiziksel aktivitenin yanında şimdi okul zamanında ekrana maruz kalma süreciyle yaz tatilinde ekrana maruz kalma sürecini aslında düşündüğümüzde enflamasyon daha da artıyor çocuklarda ve yetişkinlerde.
Hı hı.
Hepimiz için daha bir rehavet, daha uzun yaz geceleri, işte e, kimimizin hani beslenmesi, içtiği, yediği değişebiliyor.
Doğru. Hı hı.
Bunlar hep bir enflamasyon kaynağı. Hepimiz yazın kendimizi aslında daha enerjik, daha e, güzel, daha canlı hissetmek isterken aslında beslenme düzenimiz değişiyor. E, hayatımız çok hareketleniyor.
Doğru.
Yani işte tatiller, uçak seyahatleri, bir şeyler bir şeyler.
Evet. Balık tüketimi keza çok daha belki kışa göre aza da düşüyor.
Zaten av yasağı başlıyor biliyorsun hani.
Aynen. Doğru doğru doğru.
<laughs> Biz evet böyle av yasağını da ben takip ediyorum günü gününe.
Tabii ki.
Aman av yasağı olmadan işte balık şeyimi alayım stom, biz balık seven de bir aileyiz hani omega kullanmanın yanında.
İşte.
Av yasağı da başlıyor.
Ne güzel.
Aslında yazın balık tüketimimiz çok azalıyor. Balıktan zaten alabildiğimiz omega üç aldığımız takviyelerin çok çok altında.
O iyice iyice artık eser miktara düşüyor, geriliyor.
Ee, o sebeple yani omega'yı yazın bırakmayı kim söylemiş bilmiyorum. Hani öyle bir öyle bir gerçekten ne bir bilimsel çalışma var ne bir hani hekim ya da bilirkişi söylemi var.
Bir şehir efsanesi olarak bazen dolanıyor, evet. Hiç yok, evet. Doğru söylüyorsun.
Ama bu gerçekten bir şehir efsanesi. Biz hani bunu senelerdir anlatıyoruz ama artık birazcık sanki bilinçlenmeye başladı danışanlarımız.
Sanki bilinçlenildi değil mi?
Bunu da şuradan anlıyorum.
Hı hı.
Şimdi mesela yazlığa gitmeden önce işte eczanemize uğrayıp işte Gamze Hanım son takviyelerimi ben sizden alıp git, yani gitmek istiyorum yazlığa diyenler oluyor. Mutlaka takviyeler arasında artık omega, magnezyum, C vitamini, mesela C vitamini de beni böyle şaşırtıyor bazen omega'nın yanında.
İyi, çok iyi. Demek ki yazlık stok çok iyi. Değil mi? O da mesela şehir efsanesi olarak aslında yazın bırakılsın tarzı bir şey var.
Kışın bağışıklık, halbuki yazın C vitamini kullanan aynen ışıl ışıl parıldıyor.
Halbuki öyle değil.
Omega da keza o şekilde.
Aynı şekilde doğru söylüyorsun.
Yani omega kullanımının, düzenli kullanımının hani bir kadının cildi üzerindeki etkinliğini gerçekten ben de kullandığım, düzenli kullandığım zamanlarda çok güzel hissediyorum.
Deneyimlemiş. Evet. Doğru. Bir de o şey işte o e, esansiyel e, konusu var ya, hani o yağlılık hissi, o ciltteki o parlak canlılık, o özellikle yazın maruz kaldığımız o cilt bariyerindeki zorlamayı çok güzel e, gerçekten onaran bir takviye.
Tabii. Evet, evet. Kesinlikle.
E, yaz kullanımında çok primer e, hedefler arasında ben de onu söylüyorum.
Evet. Evet. Ufak bir ekleme daha yapmak istiyorum. Bu dediğim o hani işte Haziran'da omegalarını alıp yaz tatiline giden çocuklar Eylül'de okula başladıklarında aslında zihinsel performanslarını da yerinde bir şekilde başlamış oluyorlar.
Çok isterim. Hı hı. Daha da hazır başlıyorlar aslında.
Yani norm, eskiden yapılan davranış neydi? Eylül'de biz bir eczanemize gidelim, bir omega başlayalım çocuğumuza.
Hı.
E bu Eylül'de başlanan omega'nın senin beynindeki etki süresi aslında Kasım Aralık.
Doğru, artık eğri altındaki alana ulaşacak da şey olacak da.
Çocukların sınavları, şimdi ben çok evet yakından böyle o sınav sürecinin içinden çıkmış bir anne olarak sınav zamanlarını geçiyor.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Yani çocuğumuzu Eylül'de aslında buna hazır halde başlatmamız gerekiyor.
Doğru.
Bunun için de Hadi diyelim ki Mayıs, Haziran'da bir ufak aramız oldu.
Hı hı.
İşte mezuniyetler, geceler, gündüzler birazcık o ara yoğun bir süreç geçiriyoruz ama Haziran, Eylül arasını kesinlikle omegasız geçirmememiz gerekiyor.
Evet. Evet. Ay, bu, yani gerçekten bu bilgiler için çok teşekkür ederim. Bunlar gerçekten çok önemli. Tüketicileri de aydınlatmak adına ben, e, çok özellikle bu konunun üstünde durmak istedim. Çünkü bu şehir efsanesi hani aynı o internetteki bilgi kirliliği gibi.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sen de bir eczacı olarak, e, özellikle oksidasyona müsait ürünler olduğu için saklama koşuluna riayet edilen eczanelerimizin bu konudaki aslında en yetkili sağlayıcı olduğunu düşünüyorsun tabii ki.
Bir de evet o, o, o konu var.
O da bir kanayan yara maalesef.
Ne yazık ki evet kanayan yaramız. Ee, o konuda da işte geliyor hastamız, danışanımız yine gösteriyor. Ben bu omegayı aldım ama bu omeganın bir garipliği var diyor. Bir, bir şey omega gibi kokmuyor diyor mesela. Bakalım diyoruz hani nereden aldınız, hani aldığınız yerden ne zaman aldınız gibi sorgulamaya başladığımızda işte ee, ben bunu şu şeyden aldım, pazar yerinden aldım ya da ben bunu internetteki şu sayfadan aldım gibi.
Hı hı. İnternet sitesinden vesaire. Hı hı. Hı hı.
Hani güvenilirliği kesinlikle kanıtlanmamış yerlerden aldıklarını görüyoruz. Yani belki evet daha uygunu alıyor gibi görünüyorlar ama aldıkları şeyin içinde ne olduğunu bilmiyorlar.
Aslında işte zarar orada başlıyor. Belki de işte o fiyattan, e, yapmaya çalıştığımız o tasarruf sonuçta bize maalesef sağlıkta acı bir, e, geri, e, dönüş olarak maalesef karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle. Tasarruf sağlıklarına kesinlikle. Evet, evet.
O yüzden o anlamda da uyarmış olalım. Bu da çok önemli. E, önemli bir konu daha var, e, sonlara doğru seninle paylaşmak istediğim. Son dönemde sürdürülebilirlik çok konuşuyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Özellikle işte balıklardan elde edildiği için tabii ki işte hayvan hakları, işte balıkların ve tabii doğadaki hani diğer, e, canlıların da sürdürülebilir şekilde hani, e, o döngüyü bozmadan artık, e, firmaların belli ürünlere ulaşması gündemde ve bu çok sık konuşuluyor. Dolayısıyla hani orada elde edildiği balıkların sürdürülebilir bir şekilde devam eden bir süreçle elde ediliyor olması da senin hani, e, baktığın bu öneri sırasında dikkat ettiğin konulardan biri mi?
Ee, geçenlerde de muhasebe evraklarımı Sanemcim ayıkladım.
Hı hı.
on yıllık öyle bir kağıt israfımız var ki yani bununla başlayan hani öyle bir tüketimimiz en küçükten başlayarak yani bunun kağıt, su, balık, canlılar her şey yani işte lüferin bile biliyorsun hani boy boy <laughs> öyle bir şeyimiz vardı.
Evet, değil mi? Nasıl inanılmaz. Aslında en küçükten başlayarak çok dikkat ediyor olması lazım. Kesinlikle katılıyorum. Hepsi için. Tabii ki. Boy boy artık değil mi? Hani ona bile dikkat edilmesi. Tabii ki.
Yani bu konuda iş size düşüyor arkadaşım. Yani bir hani sürdürülebilirlik anlamında
Doğru. Sürdürülebilir, evet. Firmaların özellikle burada görevleri, hani kişisel olarak sen bak mesela ne kadar güzel anlatıyorsun. Kendi, evet.
biz sizden bekliyoruz. Bu konuda sizden destek ve gerçekten sürdürülebilirlik anlamında.
Evet, biz o konuda Allah'tan hani çok gerçekten onlara dikkat eden bir firmayız. Ama tabii tüm firmaların da hani hem ambalaj konusunda hem elde edildikleri kaynaklar konusunda artık doğanın bize mesajı bu konuda gerçekten net.
Kesinlikle.
Son dönemlerde gerçekten başımıza gelen doğa olaylarına da baktığında hem hani canlı sirkülasyonu açısından hem de bu sürdürülebilirlik çarkı hepimiz için, bizim çocuklarımız büyüyecek ve aynı çarkın içinde yaşamaya devam edecekler.
Ne yazık ki, ne yazık ki. Evet.
Dolayısıyla çok önemli. Yani tüm firmaların da benzer artık şeylere dikkat ederek zaten hani doğanın bize verdiği mesaj doğrultusunda hareket etmesi gerektiğine ben de inanıyorum. O yüzden bizim için önemli.
Son bir konu daha var, e, paylaşmak istediğim seninle.
Tabii.
E, son dönemde tabii bu Covid sonrası işte kardiyak sıkıntılar, trigliserit, kolesterol tabloları vesaire derken aslında o yaş grubunda hani, e, orta, orta üst gibi.
Hı hı hı.
O yaş grubunda da genellikle omega kullanımı bayağı hani bilinçlendi ve kişiler çok yöneldiler.
Hı hı.
Özellikle bu kardiyak sıkıntıların Covid sonrası çok ön planda olması.
Ne yazık ki evet.
O grupta da böyle işte otuz beş elli beş bandı diyeyim, kadın erkek fark etmeksizin.
Hı hı.
O grupta da böyle bir, e, bilinçlenmede artış sen de gözlemliyor musun? Daha çok kullanımda düzenliliğe geçmek, e, gibi bir eğilim var mı?
Yani pandemi sonrasında gerçekten insanlarda bir sağlığını koruma, e, ne yazık ki biraz kaygıyla başlayan aslında. Ben sağlığımı korumalıyım kaygısıyla başlayan bir bilinçlilik düzeyinde artış var.
Doğru. Hı hı.
Bu sevindirici baktığınızda. Hani bu wellness dediğimiz aslında iyilik halini koruma anlamında kesinlikle çok önemli.
Hı. Doğru.
Yani çocuklukta şimdi, e, şimdiki anneler babalar da bilmiyorum eskiye göre daha sanırım bilinçli. Çocuklarına zaten hayatları boyunca bu, boyunca bu mesela omega kullanımının alışkanlığını sağladıkları için şimdi o büyüyen gençler yavaş yavaş kendileri gelip spor yapanlar, yani hatta kırk beş ile ellili yaşlara gelmeden bile omega'nın e, kıymetinin farkındalar.
Hı hı. O bilinçle büyümüş oluyorlar. Doğru. Hı hı.
Hani omega nezdinde konuşuyorum tabii bunu.
Hı hı.
Daha bir sürü faydalı kalp damar sistemi üzerinde takviye var ama omega gerçekten bu kardiyak e, inflamasyonlarda, aterosklerozizde falan gerçekten emboli riskinin azaltılmasında, e, o kanın e, pıhtılaşma faktörlerinin azaltılmasında çok büyük bir e, etkeni var.
Takviye var bu konuda. Tabii tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hatta böyle trigliserit kolesterol ilacı da çok, e, kronik kullanılanlar arasında yaygın.
Hı hı. Ne yazık ki, ne yazık ki.
Onlara bile e, takviye olarak ciddi faydalar sağladığına dair de değil mi çalışmalar var.
Tabii statinlerin yanında, evet fibratların yanında vermemizde hiçbir sakınca yok. Hatta onların dozunun düşürülmesinde zaman içinde fayda bile sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii bu yaşamsal diğer işte sigara kullanımı, alkol kullanımı, egzersiz, kilo, metabolik sendrom gibi şeylerin yanında e, ya omega hayatın içinde olmazsa olmaz bir yeri var.
Tabii o. Hı hı.
E, bizim için kıymetli bir takviye kesinlikle.
Doğru. Kıymetli bir takviye. Özellikle beslenmeyle ilgili bahsettiğin konular son dönemde bizim o eskiden işte daha bir üst jenerasyonun, e, yiyebildiği, o, e, ulaşabildiği organik açıdan kaliteli sebzeler, meyveler, balıklar, etler vesaireler artık maalesef şimdiki dönemde, e, böyle pazarlarda satılan meyvelere bakıyorum.
Evet. Ulaşabildiği kalitede, evet. Ne yazık ki. Şu an çok zor.
Hepsi aynı boyda, aynı şeyde. Sanki böyle bir oyuncak firmasının şeyinden çıkmış gibi, aynen öyle.
Hepsinin tadları aynı gibi. Bütün meyvelerin tadı aynı gibi.
Artık mevsimleri de birbirine karıştı sanki. Böyle birinin dönemi şuyken öbürünün dönemi bu diye eskiden takip ederken şimdi artık mevsimin dışında her şeyi böyle küt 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 aynı boyutlarda, e, pazar yerlerinde bulmak mümkün oluyor.
Evet. Evet.
O yüzden de artık takviye olmazsa olmaz. Bu bilgiler için çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Eminim tüketicileri çok iyi şekilde aydınlattığımıza inanıyorum.
Ben teşekkür ederim. Umarım.
İnşallah yeni bir takviye olursa da bu konuyla ilgili yine bir uzman görüşü olarak, tabii ki bir eczacı görüşü olarak çok isterim birlikte dinlemek.
<chuckles> Tabii ki. <chuckles> Her zaman. Her zaman. Teşekkür ederim Sanemciğim.
Katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Argi T V'ye de katkıları için çok teşekkür ederiz. Yeni takviyelerde yine doğru ve yerinde bilgilerle buluşmak üzere.